Herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte iki bin yirmi beş yılının en iyi on mobil futbol oyununu inceleyeceğiz. Listemizde halihazırda çıkış yapmış olan, beta'da olan veya çok yakın bir zamanda çıkacak olan oyunları derledim. Siz de listedeki oyunlarla ilgili görüşlerinizi veya kendi sıralamanızı yorumlarda belirtebilirsiniz. Bana destek olmak için videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve tabii ki bildirimleri açmayı lütfen unutmayın. Şimdi isterseniz listemizi incelemeye geçelim. Listemizin onuncu sırasında Rasu Games tarafından yapılan Pro League Soccer oyunu var. Yıllardır geliştirilen ve geçtiğimiz yıl aldığı büyük güncelleme ile son haline kavuşan Pro League Soccer, internetsiz oynayabileceğiniz ve yaklaşık yüz megabayt boyuta sahip bir mobil futbol oyunu. İçerisinde yer alan hazırlık maçı modu ve turnuva modu ile birlikte onlarca lig ve yüzlerce takımla birlikte ister Avrupa Kupası maçları, isterseniz de lig maçları oynayabiliyorsunuz. İçerisinde Süper Lig kulüpleri ve Türkiye milli takımının da yer aldığı Pro League Soccer oyununu en güncel haliyle ve tabii ki lisans yamasıyla birlikte oynamak isterseniz sizler için sabitlenmiş yoruma bıraktığım indirme linkine göz atabilirsiniz. Listenin dokuz numarasında bizi karşılayan oyun Score Hero. First Touch Games stüdyosunun geliştirdiği ve mobildeki oyuncu kariyeri deneyimini en iyi yansıtan oyunlardan birisi olan Score Hero'da amacınız kariyer basamağının en altından başlayıp daha iyi kulüplerle anlaşmak ve zamanla kariyerin son basamağına geldiğinizde dünyaca ünlü bir süperstar olarak jübile yapmak. Geçtiğimiz yıl gelen güncelleme ile birlikte artık Süper Lig kulüplerinin de yer aldığı Score Hero'nun oyun mantığı ise oldukça basit. Önceden hazırlanmış simülasyon sahneleri içerisinde kendi istediğiniz pas ve şut tercihlerini parmağınızı ekranda kaydırarak yapabiliyorsunuz. Çok derin bir oynanışı veya muazzam grafikleri olmasa da ara sıra keyif almak için kesinlikle oynamanızı tavsiye edeceğim bir oyun. Score Hero oyununu ücretsiz şekilde indirmek için sabitlenmiş yorumdaki indirme linkini kullanabilirsiniz. Listemizin sekizinci basamağında Football League iki bin yirmi beş var. Mobile Soccer Stüdyosu tarafından yaklaşık iki yıldır geliştirilen oyun çok yakında beta sürümünü noktalayıp iki bin yirmi beş versiyonu olarak çıkış yapacak. İnternetsiz oynanabilen ve yüz elli megabayt civarı bir boyuta sahip olan Football League içerisinde Süper Lig ve T F F birinci Lig kulüplerini de barındıran geniş bir oyun datasına sahip. Oyun içindeki oyun modu çeşitliliği ise oldukça fazla. İster yüzlerce takımın yer aldığı gerçekçi bir kariyer modu, ister milli takım ve kulüp takımlarıyla oynayabileceğiniz turnuva modları, isterseniz de oyuna alışmak için oynayabileceğiniz çeşitli antrenman modları oyunda yer alıyor.
Oynanış tarafında ise hala gelişime açık bir oyun olduğunu söyleyebilirim. Oyun kontrolleri ve yapay zekanın geliştirilmesiyle birlikte listemizin zirvesinde oynama potansiyeli bile var. Grafikleri günümüz mobil futbol oyunlarına göre yeterli seviyede diyebilirim. Ayrıca oyunda size eşlik eden bir Türkçe spiker de mevcut.
Gol attı.
Zamanla spiker, grafik, oynanış ve kadrolar güncellenir ve geliştirilirse kesinlikle en iyiler arasında zirveye oynayabilir. Football League iki bin yirmi beşi indirmek isterseniz sabitlenmiş yoruma göz atabilirsiniz. Listenin yedincisi ise FIFA on altı üzerine yapılan F C yirmi beş mobil modu. Geçmişteki en popüler mobil futbol oyunlarından biri olan FIFA on altı mobil artık internetsiz şekilde ve güncel kadro formalarıyla oynanabiliyor. Yaklaşık bir iki yıl kadar önce modcular tarafından kırılan oyunun offline olan kısımlarına eklemeler yapılmaya ve geliştirilmeye devam ediliyor. Hali hazırda onlarca farklı ligden yüzlerce farklı takımla hazırlık maçı modu veya çeşitli turnuva modlarını oynayabiliyorsunuz. İçerisinde güncel Süper Lig kulüplerinin ve Türkiye milli takımının da yer aldığı FIFA on altı mod F C yirmi beş oyununda grafikler ise harika. Neredeyse on yıllık bir oyun olmasına rağmen çağının ötesinde grafiklere ve hala taş gibi olan bir oyun mekaniklerine sahip. Eski FIFA oyunlarına ilginiz varsa ve bunu güncel kadro, forma ve grafiklerle tekrar deneyimlemek istiyorsanız kesinlikle bu oyuna bir şans vermelisiniz. FIFA on altı mod F C yirmi beş mobili en güncel şekilde indirmek isterseniz sabitlenmiş yorumdaki linkleri kullanabilirsiniz. Geldik altıncı sıraya ve şimdiki oyunumuz Dream League Soccer. Yine First Touch Game Studios tarafından geliştirilen ve on yılı aşkın süredir piyasada olan Dream League Soccer çok yakında iki bin yirmi beş sezonu güncellemesiyle karşımızda olacak. Oyunda hali hazırda bulunan çeşitli oyun modları ise maalesef hala aynı. Teknik direktörünüzü oluşturuyor, kendinize bir yıldız oyuncu seçiyor ve kendi kulübünüzü oluşturduktan sonra karma takımlardan oluşan liglerde en üst kulvara ulaşmaya çalışıyorsunuz. İçerisinde yüzlerce farklı takımdan binlerce oyuncuyu barındıran oyunda maalesef hala Süper Lig kulüpleri yok. Ancak çok büyük ihtimalle iki bin yirmi beş sezonu güncellemesiyle oyuna Süper Lig kulüpleri de eklenecek. Dream League Soccer oyunu yıllardır benim beklediğim atılımı yapamasa da piyasadaki güncel mobil futbol oyunları arasında halen en iyilerden denilebilir. İnternette olan ve yaklaşık beş yüz megabayt boyutundaki Dream League Soccer'ı indirmek isterseniz sabitlenmiş yorumdaki linke göz atabilirsiniz.
Listemizin beşinci sırasında Türkçe spiker ve iki bin yirmi beş sezonu güncellemesiyle ön plana çıkan ve benim yaptığım bir mod olan M R S yirmi beş var.
Gol pozisyonu ve gol! Golle başladı maç. Serüvenine golle başladı Immobile. Hoş geldin Immobile diyelim.
Oyunun orijinalinden farklı olarak Süper Lig ve Azerbaycan kulüplerinin de eklendiği M R S yirmi beşte birçok büyük Avrupa Ligi ve Süper Lig'i güncel iki bin yirmi beş kadro ve formalarıyla oynayabiliyorsunuz. yüzde doksan beş oranında Türkçe spiker ve yüzde yüz Türkçe dil seçeneği ile birlikte oyunda ister menajer kariyeri yapabilir, isterseniz çeşitli turnuva modlarını oynayabilir ya da serbest antrenman modunda dilediğiniz takımı alarak keyifli vakit geçirebilirsiniz. Tek bir oyuncuyu yönetme modunun bulunduğu M R S yirmi beşte oyuncu kariyeri oynuyor gibi de roleplay yapabiliyorsunuz. Grafik ve oynanışı itibariyle Dream League Soccer'a oldukça benzer olan M R S yirmi beş, güncel mobil futbol oyunları arasında kesinlikle tercih edebileceğiniz bir oyun. İnternetsiz ve üç yüz megabayt civarı bir boyutla birlikte M R S yirmi beşi en güncel haliyle indirmek için sabitlenmiş yorumdaki indirme linkine hepinizi bekliyorum. Listenin dört numarasında Total Football var. Geçtiğimiz aylarda yeni bir güncelleme ile birlikte oyuna Türkçe spikerin de eklenmesiyle oyun daha da keyifli bir hal aldı.
İlk gol psikolojik üstünlük de kazandırdı.
Oynanış ve grafikleriyle mobil alanda eFootball ve E A F C gibi rakiplerine kafa tutan Total Football'un oyun mantığı ise rakiplerine oldukça benzer. Ultimate Team benzeri paket açıp kadro kurma ve klasman yükselmek oyunun temel amacı. Çeşitli etkinlikler ve online maçlar ile oldukça keyifli vakit geçirebilirsiniz. Ayrıca kurduğunuz kadro ile küçük çaplı bir kariyer modu deneyimi de yaşayabiliyorsunuz. Kesinlikle mobildeki en iyi futbol oyunlarından birisi olan Total Futbol'u denemenizi tavsiye ediyorum. Ve tabii ki indirmek için sizleri sabitlenmiş yorumda bulunan linklere bekliyorum. Listemizin üçüncü sırasında P S P editörü ile birlikte yaptığımız Türkçe spikerli P S P F C yirmi beş mobil var. Yakın zamanda beta sürümü olarak paylaştığımız oyun tam sürümü ise çok yakında bu kanalda olacak. Normalde P S P el konsolları için yapılan oyunu P S P emülatör yardımıyla mobil cihazlarınızda rahatlıkla oynayabiliyorsunuz. Ayrıca konsol deneyimini yaşamak için cihazınıza bir gamepad de bağlayabilirsiniz. P S P F C yirmi beş mobilde oyuncu kariyeri, menajer kariyeri, turnuva modları ve hazırlık maçı modu gibi birçok farklı seçenek mevcut. Mobil futbol oyunları arasında en iyi kariyer deneyimi kesinlikle bu oyunda. Oynanışı ve grafikleriyle de birlikte günümüz mobil futbol oyunları arasında kesinlikle en iyilerden biri.
Ayrıca çok gerçekçi bir Türkçe spiker deneyimiyle birlikte konsol ve bilgisayarlarda yaşadığınız FIFA veya PES deneyimini bu oyunla birlikte mobil cihazlarınızda yaşayabilirsiniz.
Ve top ağlarda gol! Atılan bu golü tribünler de ayakta alkışlıyor desek yanlış olmaz. Gerçekten güzel bir gole imza attı. Değil mi hocam?
Müthiş bir gol.
Evet hocam. Heyecan sürüyor.
Gelecek güncellemelerle birlikte çok daha iyi bir deneyim sunmaya çalışacağız. Şimdiden Türkçe spiker, Türkçe dil ve Süper Lig'in yer aldığı oyunda en gerçekçi oyuncu yüzleri de mevcut. İnternetsiz şekilde oynanabilen ve sadece bir buçuk gigabayt boyutunda olan Türkçe spikerli P S P F C yirmi beş Mobil'i en güncel haliyle indirmek isterseniz sabitlenmiş yorumdaki indirme linklerine hepinizi bekliyorum. Listemizin ikinci sırasında Konami'nin eski efsane PES serisinin devamı olan eFootball iki bin yirmi beş Mobil var. iki bin yirmi birden beri düzenli olarak güncelleme almaya devam eden eFootball serisi çok yakında iki bin yirmi beş güncellemesini alacak. Online serverlar üzerinden oynanan oyunda temel amacınız paket açarak kadro gücünüzü arttıracak, yeni oyuncularla sözleşme imzalamak ve online arenada en üst klasmanlara yükselmeye çalışmak. Düzenli olarak yenilenen etkinlikler ve turnuvalarla birlikte tabi dilerseniz arkadaşlarınızla da dostluk maçları yapabiliyorsunuz. Grafikleri ve oynanış mekanikleriyle listemizin zirvesinde oynayan oyunlardan biri olan eFootball Mobile'i sabitlenmiş yorumda bulunan linkten ücretsiz şekilde indirebilirsiniz. Listemizin bir numarasında futbol oyunlarının zirvesi olan FIFA veya yeni adıyla E A F C yirmi beş Mobil var. iki bin yirmi dört yılından itibaren E A F C adıyla güncelleme almaya devam eden oyunun iki bin yirmi beş sürümü güncellemesi ise çok yakında karşımızda olacak. Konsol veya bilgisayar sürümlerinden aşina olacağınız Ultimate Team oyun modu ise E A F C yirmi beş Mobile'in temel amacını oluşturuyor. Oyunda her ay yenilenen etkinliklerde elde ettiğiniz paketler ve ödüllerle kadronuzu geliştiriyor. Dilerseniz coinsler ile online transfer pazarında oyuncu alabiliyorsunuz. Gerçekçi stadyum ve atmosfer, lisanslı takımlar ve yüz taramalı oyuncularla birlikte mobil futbol dünyasının zirvesinde yer alan E A F C Mobile, futbol oyunlarını sevenlerin kesinlikle denemesi gereken bir oyun. E A F C yirmi beş Mobile'i ücretsiz şekilde indirmek için hepinizi sabitlenmiş yorumdaki indirme linkine bekliyorum.
Artık listemizin ve tabii ki videomuzun da sonuna geldik. Bu videoda sizlere iki bin yirmi beş yılının en iyi on mobil futbol oyununu derledim. Siz de kendi sıralamanızı veya video ile ilgili görüşlerinizi yorumlar kısmında belirtmeyi lütfen unutmayın. Daha fazla bunun gibi video için ve tabii ki bana destek olmak için videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bildirimleri açmayı lütfen unutmayın. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın.